Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere Aç Ayı Oynamaz atasözümüzün hikayesini okuyacağım. Hadi dinlemeye. Bir oduncu ormanda odun toplarken annesini kaybetmiş bir ayı yavrusu görür. Açlık ve susuzluktan bitkin düşmüş yavruyu heybesine atıp evine götürür. Suyunu verir, karnını doyurur. Kendine gelen yavru zamanla büyür. Gücü artar, pençeleri sertleşir. Elinde olmadan sağa sola zarar vermeye başlar. Onunla daha fazla baş edemeyeceğini anlayan oduncu, genç ayıyı bir zincirle bağlayıp satmak için pazara götürür. Bir alıcı ilgilenir ayıyla. Çevresini dolaşarak inceledikten sonra oynar mı bu diye sorar. Genç ayıyı elden çıkarmaya kararlı olan oduncu oynar oynar diye karşılık verir. Bunun üzerine adam oynasın da bir görelim demesin mi? Oduncu bir an ne diyeceğini bilemez. Biraz yutkunup kafasını kaşıdıktan sonra oynar oynar ama önce karnını doyurman lazım. Aç ayı oynamaz der. Demek, demek ki neymiş çocuklar? Birisinden bir iş bekliyorsanız öncelikle onun ihtiyacını karşılamanız gerekiyor. Bir işin temel ihtiyacı karşılanmadan o iş yapılamaz. Şimdi de benim canım öğrencim Deniz'in Aç ayı oynamaz atasözüyle ilgili yaptığı resmi inceleyelim. Evet çocuklar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.